While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 8. ayın 17'si 2025. Quest, yeni quest görev geldi. Item 10 slot backpack. Yoksa 8 slottan 10 slota mı çıktı lan? Car, SteelBack, Improved, Building System. Bu quizleri bedavası yakında gelecekmiş. Oyuna yeni kod ve yeni bir server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır diye. Bunu da son zamanlarda videoda sürekli demeye başladım. Neyse bakalım, devam edelim. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bir tane çocuk benimle oynamak istedi ama oynayamam. Sonra başka bir çocuk da sizinle oynayabilir miyim dedi. Ama oynayamam dediğim gibi siz ikiniz oynayın dedim. Onlar ikisi oynamaya gittiler. Neyse bakalım, biz tek başımıza devam edelim. 4 8 ayla 10 slot olmamış. Neyse devam edelim. Acaba Robux olarak mı 10 slot yaptılar ya? Evet öyleymiş. Even Better Backpack Unlock to slots instantly. 10 slot backpack Hashtag 01 679 Robux'muş. Gördüğünüz gibi. Tipi bu şekilde. Neyse bakalım, devam edelim. Hızlıca yapalım diyeceğim de helikopterle gideceğim. Hadi bakalım başlayalım. 4500 metreye geldim. Hızlıca temizleyelim burayı.
Tamamdır, temizledim burayı. Minigun'ımızı çantamıza geri koydum. Neyse, devam edelim. Buraya giriyoruz. Burada bir NPC var. Bununla konuşalım. Tamamdır. Bize CD'leri topla diyor. Hemen toplayalım bakalım. 5 tane CD var. Birincisini aldım. İkincisini aldım. Üçüncüsünü aldım. Oğlum bu cam barıma ne oldu lan sağ üstteki? Bir gidip bir geliyor. Neyse, devam edelim. Dördüncüsünü aldım. Beşincisini aldım. Gördüğünüz gibi 5 tanesini topladım. Şimdi ise şuradan silgeci alacağız.
Tamamdır. Şimdi ise bunları bunlara koyacağız. Oğlum bu niye sarı yanıyor lan? Ha, temizlenmemiş. Hemen temizleyelim bakalım.
Gördüğünüz gibi.
Tamamdır. Onu da temizledim. Gördüğünüz gibi çalışıyor hepsi. Neyse bakalım, devam edelim. Şimdi bununla tekrar konuşuyoruz. Bize bir tane kod verecek. 32 44. Herkese farklı bu sayı. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha set var. Onu da buna takıyoruz. Onu da taktım. Tekrar NPC ile konuşuyoruz. Tamamdır. Tekrar oyuna gidiyor. Lobiye gidelim. Lobiye geldim. SteelBack. Arabanın tipi bu şekilde.
Oğlum bu kaya ne yapıyor lan binanın içinde? Neyse devam edelim. Hızlıca arabayı yapalım. Gördüğünüz gibi üst kapağı açılmıyor. Gördüğünüz gibi alt kapağı açılıyor sadece. Neyse bakalım devam edelim. Arabanın tipi bu şekilde. Arabanın sesi bu şekilde. Arabanın sesi başlangıç arabanın sesiyle aynı. Işığı açıp kapatma burada ya da sol taraftaki GUI'den hangi harf onunsa ona basarak yapabilirsiniz. Bunu da sürekli videolarda söylüyorum. Neyse bakalım devam edelim. Araba 150 km'ye basıyor.
I fell and lost to the war. Shot me dead. I was lost and I said, To the voices in my head, I'm gonna get up again.
8.4 0.6 gaz içmiş. 3.7 0.3 oil içmiş. 4.6 0.4 water içmiş. Birazdan öleceğim lan, neyse. Neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.